Ne yapacağım? Deniz atıyla çıkmışım abi, inanabiliyor musun ya? Çocuk deniz atıymış. Bilmiyorum, suda doğum düşünüyoruz da.
Spermlerimi geri alabilir miyim lütfen?
Bravo! Milletçe alkışlar!
Babasının memleketi önemli. Eğer babası Laz değilse bebeği aldırırım. Babası eğer Lazsa %90 ihtimal akşam babası beni aldırır.
Ama yine de ben ağır kaldırmayayım ya. Yine de benim canımın çektiği şey alınsın yine de. Annelik içgüdüsü çünkü ben anneyim yine de.
Önce babama söylerim. Ben de babayım artık, ayağını denk al. WhatsApp grubundan bizim çocuklara yazarım. Beyler amca oluyorsunuz diye.
Ne? Hamileyim. Helal olsun. Helal olsun ana! Wow! Olan mı?
Öyle mi?
Aşkım ya, beni yormamak için mi yaptın? Ne tatlısın.
Madem sıçtık, ben de hamileyim derim. Hadi bakalım hangimiz daha çok hamileyiz?
Ne demek hamileyim ya? Normalde benim hamile kalmam gerekmiyor mu? Ben sana söylemiştim ama bir şeyleri yanlış yapıyoruz demiştim. Öyle bilip bilmeden.
Hamileyim ne demek kızım ya? Hami kim ya?